Herkese merhaba. Öncelikle izliyorsunuz. Bazen modum çok düşük olabiliyor, bazen çok yüksek. Yani gerçekten burası çok çok değişik bir psikoloji. Sizi çok özlediğimi bilin. Mücadeleme devam edeceğimi bilin. Bari burada ağlama. Sizi sevdiğimi bilin. Ben de elimden geldiği kadar sonuna kadar gideceğim. Ailemden, arkadaşlarımdan, sevdiklerimden hiç bu kadar uzak kalmamıştım. Onlardan bu kadar uzak kalabildim. Onların değerini anladım. Sadece sizden tek bilmenizi istediğim şey sizi sevdiğim. Hayır dur. Ağlarken çok çirkin oluyorum. Dur dur. Kocaman öpüyorum. Son kez şunu göstereyim. <laughs> Çünkü burada düz olan bir şey yok. Sadece bu tahtayı buldum düz olarak. Çok az bir zaman kaldı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Muah.
Herkese merhaba. Sizi ne kadar sevdiğimi bu güzel manzarada göstermek istiyorum. Ve sizi birazcık kampa göstereyim. İlk durağımız DJ Cemal'la beraber.
Nisa'nın partisi. Let's get it started in here. And the bass and running, running and running, running and running, running and
Oh, işte böyle gecelerimiz geçiyor. Yani ne kadar mutsuz bazen görünürsem falan filan. Her zaman sizin desteklerinizi görüyorum. Ve ikinci durağımız bizim salıncağımız. Burada geceleri Cemalcan'la ağlıyoruz, gülüyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Son durağımda benim boya masam. Göstereyim size. Son yaptığım şey ayakkabıcık. Kardeşime unicorn ayakkabısı. Öyle işte geçiyor. O yüzden herkesi öpüyorum ve herkese selamlar.
Öncelikle herkese merhaba. Canım ailem, tüm sevdiklerim, sevdiceklerim, deli antrenmanlarımı özleyen manyak öğrencilerim. Siz sıcacık yataklarınızda rahat rahat uyurken ben ne mi yapıyorum? Issız, yeşillikler içinde bir odada hayat mücadelesi veriyorum hayat. Yıllardır olmak istediğim yerdeyim. Bakıyorum 3 aylık bir macera, deli bir macera. Üzgün kalmalarım, sayı sevinçlerim, yalnız kalıp, çaresiz kalıp yıldızları izlemelerim. Muazzam bir yerdeyim. Çok mutluyum arkadaşlar. Çok mutluyum. Herkesin içi rahat olsun. Önümde biraz daha zaman kaldı. Sabredin, sabredin ve yapacaklarımı izleyin. Asla ve asla pes etmiyorum. Hepinizi öpüyorum.
Merhaba arkadaşlar, sevgili kardeşlerim. Ben namı değer Babuş Ardahan. Uzun zamandır ayrıydık. Dominik'teyiz, saatlerce uzakta bir yerdeyiz. Ama şu an size kampı göstermek istiyorum, gölümüzü göstermek istiyorum, nehrimizi göstermek istiyorum. Yani oyunlara çıkmadan önce burada moral motivasyon kendime böyle depolayıp enerjimi yükseltip buradan oyunlara gidiyorum. Oo Cemal, Yasin gelin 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 gelin. Arkadaşlar da geliyor. Bunlar da benim canım babuşlarım. Gelin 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 beraber olalım. <laughs> Biz babuşlarımızla her gün böyle işte eğlence olacak.
Hello.
Yani eğlence anlaşmamız hiç bitmemesi lazım. Bol eğlence, bol neşe, bol kahkaha.
Aynen, kesinlikle öyle.
Bunlar benim kardeşlerim. Bunları çok seviyorum. Dışarıda da her zaman beraber olacağız. Bunları çok seviyorum.
Hadi seni başa bırakalım.
Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Adana'ya gidek mi? Adana'ya gidek mi?
Adana'ya selam.
Adana'ya gidelim mi?
Şalvarından giyek mi?
Evet, gideceğiz, beraber gideceğiz. Sizi çok seviyorum. Saygı sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.
Evet. Şu tatlılık.
Arda! Gel gel.
Şu güzelliğe bak. Dediler ki bir dakikalık Instagram videosu kazandınız.
Oo! Wow, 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 wow. Tabii ki de buna.
Neyse. Sizleri aramızda görmekten gayet mutlu oldum. Bunlar da benim yola çıktığım canciğer kuzu sarması arkadaşlarım. Bir dakikalık Instagram videomda
Çok çok sabote etmiyoruz hemen.
benden çok onlar görülmek ister gibiler. Olsun, canları sağ olsun. Çünkü onda <laughs>
Hadi gel. Rahat bırak.
Ama
Rahat.
dur lan. Bir saniye bir. Neyse arkadaşlar.
başarılar.
Vallahi Survivor bildiğiniz gibi değil. İnanılmaz zor. Ama ben de zor biriyim. Buraya niçin geldiğimi asla ve asla unutmadım. Bütün Türkiye'ye selam olsun. Diyarbakır'a da. Boom.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yüzüm gülüyor. Neden? Çünkü bu ödül benim için çok önemli. Adadan size ulaşıyorum ve tarihte bir ilk gerçekleşiyor. Sadece söylemek istediğim birkaç bir şey var. İki takımı da gördüğüm için çok mutluyum. Çok fazla paylaşımım oldu. Çok fazla stres altında kaldık. Aç kaldık, susuz kaldık. Parkurlarda deliler gibi mücadele ettik. Ama bunların hepsi kendi karakterimizi ortaya koymak, en iyi yansıtmak, kendimizi tanıtmak içindi. Kavga ettik, hatalar da yaptık. Ama insanoğlu hata yapar. Yanlış bir şey yaptıysak affola. Burada yaşam mücadelesi veriyoruz. Herkesin destekleyeni, seveni, sevmeyeni var. Bizi izlemeye devam edin. Bizimle birlikte çok mutlu olduğunuzu biliyoruz. Biz aç kaldığımızda üzüldüğünüzü de biliyoruz. Bir şekilde hayat devam ediyor. Ben buraya tarih yazmak için geldim. Kendi tarihimi yazmak için kendi hayallerimin peşinden koşuyorum. Koşmaya devam. Kendinize iyi bakın.